Aya bakan çocuk, her bir yıldız sana konuşur. 5 milyonluk her yıldız sana. Fezadaki düşlerden bir düşsün sen de. Her parlayan bir yıldız gibi parlayan bir nur. Çocuğum, üzülme. Dönen dünya değil ki zaten. Dönen biz idik, her dönen nefer gibi. Yangın yeri kalbimizden yükselen her ah gibi. Bir yakarıştır bu dönen bize. Her serzeniş tek tek aralar göğün kapılarını. Bekle, yol uzun. Attığın her bir adım umuttur bize. Her gece yıldız motifi yorganı örteriz de, uyurken dertlerimiz de uyur. Uyuturuz acılarımızı, rüyalar ile tanıştırırız. Belki orada kalırlar diye, belki de orada unuttuk bazısını. Çünkü unutmak diye bir nimet vardır bize. Damla damla toprağa gömeriz her bir acımızı. İlmek ilmek işleriz kanımıza sevdiklerimizi. Kalbimize koca bir özlem ağacını diker, her gün sularız belki de. Sonra da dua çiçekleriyle karşılarız canpareleri. Yüreğimiz koca bir dağ olur. Göğüs gereriz her gelen rüzgara yele. Nur dağı oluruz bazen, bazen de Hira'sına sığınırız. En acılı babayı, en acılı evladı bağrına bastığı gibi bizi de bağrına basar belki, bizi de örter kim bilir. Acıların söndüğü vahyin beşiği Hira, secdeler kadar sıcak, sıcak yuvalarımız kadar dualarımız yıldızlara yakın. Bize bizden daha yakın olana olsun dualarımız. Müjdeler olsun sabrın en zirvesine ulaşabilen yürekler. Müjdeler olsun kalbini şükre açan gönüller.